Merhaba değerli izleyiciler, Alpha Teknoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sesim biraz daha düzgün çıkacak bir önceki videoya kıyasla çünkü o videoyu biraz kalabalık bir ortamda çekmiştim. Bu videoyu ev ortamında ve sessiz bir mekanda çekiyorum ki zaten bunu ses kalitesi farkından az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Şimdi bugün konuşacağımız konu başlıktan da gördüğünüz üzere ChatGPT Atlas. Bu ne anlama geliyor? Artık herkes bir tarayıcı çıkartıyor bildiğiniz üzere. Perplexity çıkardı. Opera çıkardı ki Opera ne onu da inceleyeceğiz. Sırf incelemek için 60 dolar verdim onu yani. 9 aylık üyelik aldım 60 dolara. Onu da inceleyeceğim. Ama ondan önce en taze çıkanı ChatGPT Atlas'a bakacağız. Bu Atlas ne yapıyor tam olarak? Perplexity Comet'in yaptığı şeyleri yapıyor ama birkaç kendi sözünde eklemiş. Onları da hep birlikte bakacağız. Öncelikle ChatGPT'nin bütün özellikleriyle burada entegre, yani görsel oluşturma olsun, ajan modu. Zaten en önemli özellik burada ajan modu. Hani ajan modu, agent mode vardı zaten. Tarayıcıda işlem yapabiliyordu. Burada da aynısını yapabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Burada ekstra olarak şöyle açtığınızda oturum açık veya kapalı olarak seçenek veriyor size. Yani şu an mesela oturumlarım açık benim. Ne efendime söyleyeyim, Google'da, Twitter'da, YouTube'da hesaplarım girili halde bu şekilde işlem yapmasını isteyebilirim. Eğer gizliye önem veriyorsam ve yani oturumlarımın açık olması için bir sebep yoksa kapalı halini seçerek bu şekilde de işlem yapabilirim. Ama benim en çok hoşuma giden özellik, diğer tarayıcılarda görmedim bu özelliği. Sizin tarayıcı belleğinizde yani geçmişinizde bir kendine bellek alarak sizin önceden yaptığınız, girdiğiniz siteleri baz alarak işlem yapabiliyor olması. Mesela bakın burada bir örnek vardı az önce. Şöyle yenilersek belki çıkar. Yenileyelim. Az önce çıkmıştı. Bir daha deneyelim. Bazen çıkıyor, bazen çıkmıyor. Bir tane güzel bir örnek vardı. Önceki gezdiğim sitelere göre film ve dizi önerisinde bulun gibi bir örnek prompt vardı burada. O çıkacak mı diye onu merak ediyorum şimdi. Çıkarsa onu da göstermek istiyorum çünkü size. Yok, bakayım çıkmadı hala. Bir daha deneyelim. Bunda da çıkmazsa sıkıntı yok. Ben size konuyu yine anlatırım. Evet, çıkmadı maalesef. Yani konu aslında şöyle. Sizin geçmişinize bakarak mesela en son açtığım siteleri bana tekrar aç diyerek açabiliyorsunuz. Zaten bunu trailer üzerinde de gösterdiler. Ya da mesela benim izlediğim filmlere göre mesela bu tarayıcı üzerinden filmler izlediğinizi varsayalım. İzlediğiniz filmler üzerine diyeceksiniz ki ben şöyle şöyle filmler izledim ki demenize bile gerek yok. İzlediğim filmlere göre bana film öner, aç diyeceksiniz hatta. Ajan modunu açarak pat diye açacaksınız. Burada işlem yapmak için illa buradan seçmenize gerek yok. ChatGPT İşlem yapması gerektiğini düşünürse size soracak. İşlem yapayım mı diyecek. Siz evet dedikten sonra ona isteyecek. Ona istedikten sonra işlem yaptırabileceksiniz. Mesela bir siteye girelim. Wikipedia'ya girdik. Diyelim ki Japonya. Burada Japonya ile alakalı çok uzun bir makalemiz, yazımız var. Şimdi bunu özetlemek istiyoruz veya üzerinde işlem yapmak istiyoruz. Buraya basarak herhangi bir soru sorabiliriz. Özetlemesini isteyebiliriz. Belli başlı noktaları çıkarmasını isteyebiliriz. Zaten bakın burada 3 farklı seçenek bize sundu bile. Öğrenmeme yardım et diyor mesela. Basalım. Basit bir dil kullanarak bana bu konuyu adım adım anlat diyor. Şu an Wikipedia'daki Japonya maddesini istiyorsan, anlatmamı istiyorsan şu seçeneklerden hangisini açıklayayım diye soruyor. Buradan devam ederek istediğiniz şekilde ilerleyebilirsiniz. Herhangi bir şekilde soru sorabilirsiniz veya ajan modunu çalıştırarak buradan mesela ne diyelim? Yani buradan çok bir şey yapamayız da başka bir siteye girip şimdi bir deneme yapalım. Ben size başka bir şey göstereyim o sırada. Mesela bir böyle metni seçtiniz. Ama sizin kendi yazdığınız metin olmalı. O zaman şöyle yapalım. Örnek veriyorum. Mesela YouTube'a girdiniz. Gir. Herhangi bir sayfaya girelim. İnternet normalde yavaş çalışmaz bende ama bugün inat etti maalesef. Mesela bir yazı yazdınız. Şu an çok alelade bir örnekte bulunuyorum. Bakın burada mavi bir nokta geldi. Buraya bastığınızda şunu istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz. Yazdığınız yazıyla alakalı değişiklik isteyebiliyorsunuz. Tabii ben şu an aşırı aşırı sığ bir örnek verdim. Bunu mesela Gmail'de bir mail taslağı hazırladınız. Maili seçiyorsunuz. Hiç öyle ChatGPT'yi kopyalayayım sonra oradan alayım geri kopyalayayım yapmanıza gerek yok. Direkt Gmail'in içinde o işlemi yapıp size revize edilmiş yazıyı sunuyor. Bu çok güzel. Yani şöyle de yapabilirdi çünkü diğerleri genelde şu ekran üzerinden size cevap veriyor. Siz silip kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Burada direkt olarak kendi üzerinde işlem yapıyor. Buraya mesela Fenerbahçe yerine Yalova Spor yaz diyelim. Bak şimdi Fenerbahçe'yi silecek. Oraya Yalova Spor yazacak mesela. Bu <laughs> güncelle diyeceğiz buradan ve Yalova Spor. Yani burada sadece benim vermek istediğim örnek şuydu, yani direktman çalıştığınız web sitesi üzerinde bu şekilde yazılar içerisinde işlem yapabiliyor olması çok değerli. Yine tarayıcı belleğine ulaşabiliyor olması çok değerli. Mesela ben şöyle bir soru sormuştum. Sizlere de hemen göstereyim. Şimdi bir de web sitesi direkt ChatGPT'nin içine gömülü gibi çalışıyor. Ama bunun yanında mesela burada bir yan ekran var. Buraya bastığınızda nerede olursanız olun, mesela YouTube'da bastınız diyelim. Direkt ChatGPT'nin yan ekranı çıkıyor. Yani her yerde ChatGPT'nin bu yan ekranına ulaşabiliyorsunuz. Artık web sitesine girip de mesela atıyorum bir GPT'ye gireceksiniz, bir projeye gireceksiniz. Gerek yok, basıyorsunuz ve ChatGPT'ye girmiş oluyor. Yani her yeri ChatGPT'de yanınıza götürebiliyorsunuz anlamına geliyor bu. Şimdi sekme kapama sorgusu yapmıştım ben burada. Hangi sekmeleri kapatmıştım diye. Fenerbahçe Rams Anlaşması diye bir sekmeyi kapattığını gördüm. Başka bir sekme kaydı görünmüyor. Daha yeni açmıştım çünkü. Daha geniş bir zaman aralığı içinde bakabilirim diyor. Yani burada demek istediğim şey şu. Geçmişinize bakarak da işlem yapabiliyor. Onun dışında yani çok sabit bir, şu an için aşırı ekstrem bir özelliği olmayan bir tarayıcı benim gözümde. Güzel, güzel bir gelişme. Şimdi bakın yalan yok. Güzel bir gelişme şu ana kadar gördüğümüz her şey benim hoşuma gitti ama yani bu ilk defa gördüğümüz bir şey mi diye soracak olursanız bence değil. Mesela şimdi bakın bu siteye girdik. Bu sitede ne yapacağımızı bilmiyoruz, tamam mı? Buraya girdik. Şuradan ajan modunu basmanıza gerek yok ama basabilirsiniz. Burada oturum açık kapalı seçebilirsiniz. Buradan da bulut tarayıcıyı kullan veya burada başka şeyleri kullan gibi, başka arama seçeneklerini kullanmak gibi seçeneklerde yer almakta. Şimdi buradan mesela ne yapmak istiyoruz? Burası üzerinden bana Apple M1 ve Apple M2 işlemcilerini bul ve karşılaştır. Oturum açık olarak başladı diyelim. Zaten burada oturum açık, oturum olmadığı için sıkıntı yok. Şu an başladı. İşlemi yapıyor. Burada istediğiniz zaman durdurabilir veya kontrolü elinize alabilirsiniz. Şu an düşünme işlemini yapıyor. Bakalım hızlı çalışacak mı? Benim merak ettiğim şey o. Hemen buradan GPU sekmesine gitti. Güzel. Bakın burada hemen düşünmeyi yapıyor. Oldukça hızlı çalışıyor bu arada. Bakın M1'i seçti burada. Şimdi alta gidecek muhtemelen, M2 yazacak. Ve oradan compare diyecek. Yani karşılaştıracak. Ve karşılaştıra bastı. Oldukça hızlı çalışıyor. Düşündüğümden daha hızlı. Comet hızı ayarında diyebilirim. Comet yine benzer hızda çalışıyordu. Karşılaştırmayı gönderiyorum diyor. Bakın oldukça güzel. Kendisi M1'e girdi, M2'ye girdi. Ben hiçbir şey yapmadım. Siteyi verdim, hiçbir şey açıklamadım. M1 ve M2 işlemcilerini karşılaştır dedim. Başka da hiçbir şey söylemedim. Bakın gördüğünüz üzere. Siz de şu an canlı canlı görüyorsunuz. Şu an bir derinlemesine internet araştırması yapıyor.
Yani bunu ben istememiştim ama kendisi herhalde yapması gerektiğini düşünüyor. Güzel. Yani böyle derinlemesine işlem yapması benim hoşuma gidiyor şahsen. Bakın sadece bu siteyle bağlı kalmadı. Ben hiçbir şey dememe rağmen 3 farklı site daha açacak üzerine. Açsın bakalım. Merak ettim. Fazla site göz çıkarmaz. <laughs> Bakalım siteleri nerede nasıl açacak. Bundan sonra Opera Neon işlemcisinde sizlerle birlikte karşılaştıracağız. Siteleri açmadı bu arada. Burada kendi karşılaştırmasını da vermiş. Çok güzel. Burada ilgili sekmeyi vermiş. Site de karşımızda. Bayağı güzel. Yani sonuç olarak benim beğendiğim bir sonuç ortaya çıktı. Hızlı da çalışıyor. Kullanabilirsiniz. Sadece bütün bu özellikler ücretsiz şu an. MacBook üzerinden, yani macOS işletim sistemi olan bütün bilgisayarlar üzerinden kullanabilirsiniz ama bu ajan modu için herhangi bir Plus Pro üyelik gerekmekte. Onun dışındaki bütün özellikler ama şu an için ücretsiz. 7 gün boyunca arttırılmış limitlerle kullanabilirsiniz diyor ama burada limitten çok bahsedilmemiş. Yani ne kadar limitiniz var bilmiyorum. Bir yerden sonra muhtemelen limite takılıyorsunuz demek ki. Öyle bir durum var. Muhtemelen ücretli üyeliğiniz varsa çok takılmayabilirsiniz. Ücretli üyeliği olanlara birazcık eşantiyon geçeceklerini ben düşünüyorum ama ücretsiz üyeliklerde birazcık daha acımasız davranabilirler. Onu ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Durumlar bu şekilde. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa sorabilirsiniz. Aşağıdan yorumlar bölümünden her şeyi bana iletebilirsiniz. Bütün yorumlarınıza ve sorularınıza, her şeyinize cevap veriyor olacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.